Yani ama senin silahını da
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Queenlerim.
alacağım. Kankuşu nasıl
Arkadaşlar.
Queenlerim.
bulursun lan? Nasıl bulursun lan?
Bugün sizlerle birlikte ilk videomuz olacak bu bizim.
Abo! Keo gibi konuşuyorum şu an.
Evet.
Bu hesapta e, iki kişiyiz.
Tam düzeldi.
İki kişiyiz.
İki. E, arkadaki ses için özür dileriz.
Ee, o ses ablamın sesi. <laughs> Valorant oynuyor.
Ne demek şaşkın buldular.
Gördünüz zaten.
Evet, şimdi Toca Boca'a başlayalım.
Gelsinler bekle.
Başlayalım.
Saymışım.
Evet.
Arkadaşlar e, ben e, evle yaptım ve karakterleri de yaptım.
Ekrem kendine can basana kadar çıkma hiçbir yere.
Ya silindiyse?
Heh.
Nasıl?
Silindiyse gidiyor yani.
Yok, silinmiyor. Böyle bende şöyle bütün yerler var.
Müthişsin ya vallahi. Biliyorum ama boş ver.
Bende yok. Çünkü oyuna para vermiyor. Niye vereyim?
Bu sefer bence A var çünkü why not?
Enayi. Ben enayiyim.
Why not?
Enayi ya. Para veriyorum.
Şimdi e, bizim evimiz şu.
Evet.
Ben
Gidiyoruz.
Ee, benim olduğum yeri tuttuğun şey olduğunu sana kim söyledi ya?
e, üst katı kullanmıyorum. Alt katı kullanıyorum. Çünkü üst katı yaparken e, üst katta çok fazla yer var.
Ben sadece duruyorum orada, tutmuyorum.
Evet. O yüzden çok eşya koymamız gerekiyor. Yani üç dört saat sürüyor.
Maksimum yani üç dört saat.
Evet.
Yukarıda Gekko var. Yukarıda.
Çünkü e, yukarıda hem e, havuzlu yeri var.
Yukarıdan geliyorlar. Göremedim hiçbir şey.
Hem de ne yapıyorum?
Bir şeyimi göstermeye çalışıyorum.
Hı.
Silahın hangisi ki?
Dur bakın. Sen gözükmüyorsun, gözükmüyor.
Aa. Ah, Vandal'a bak.
Gölgen gözüküyor.
Merhaba.
Böyle bir tane şey aldım ben. Bir de böyle toka.
Yüzük.
Koş artık mal adam.
Kurbağa tokası. Hatta kurbağa şeyi de var.
Mal varlık.
Toka. Taç.
Taç.
Hadi gelin şimdi.
Bayılacağım vallahi bayılacağım.
Bir dakika.
Ee,
Hı?
Ah.
param yok para.
Bak bak dur dur dur. Dur ya.
Ee,